Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Adam öldü amına.
Arkadaşlar biz hoş geldiniz. Bugün sizlere Rainbow imleç nasıl yapılıp yapılmayacağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoda arkadaşlar çok belli olmuyor. Hatta hiç belli olmuyor videoda. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken size bir tane aşağıdan link vereceğim arkadaşlar. Linki indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve indirdiğimiz R A R dosyasını arkadaşlar masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra buraya çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen çıkarsın. Evet, çıkarttı. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Ben de olduğu için yapmıyorum. Açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açtıktan sonra altta install diye bir şey var. Buna sağ tıklıyoruz. Yükle diyoruz arkadaşlar. Yükleyecektir. Sol üstte bir tane hemen bir saliselik bir şey açılıp kapanacak. Ve e, bir anda sanki masaüstünüz şu şekilde yenilenmiş gibi olacak arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kuruldu. Arkadaşlar isterseniz denetim masasından Ops, yanlış yazdım. Hatta benim şeyim de varmış. Niye ben buraya geldim ki? Arkadaşlar ister denetim masasından e, fare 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 heh. Fareye gelip işaretler diyebilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz ise kişiselleştir. Ops, ikinci ekran attı. Temalar, fare imleci deyip buradan da hemen ulaşabilirsiniz. Ulaştıktan sonra arkadaşlar burada Chrome, Chroma, Chroma S diye bir şey çıkar arkadaşlar. Basıyoruz. Uygula deyip tamam diyoruz arkadaşlar ve ardından Rainbow oluyor arkadaşlar imlecimiz. E, bu kadar basit. E, ben internette izlediğim kadarıyla herkes çok zor çok zor diyordu ve çok basitmiş. İyi ki de yapmışım. E, arkadaşlar beni aşağıdan takip ederseniz çok sevinirim. Kanalımız artık para kazanmaya başladı. İnşallah para kazanıp daha güzel bir yerlere geliriz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. <laughs>